Selamlar arkadaşlar. Ben Marmaris'i, Turunç'u çok seviyorum biliyorsunuz. Daha önceden de burada birçok video yaptım. Şu anda da Turunç'ta bir otelde kalıyoruz. Daha önce koyun tam karşısında bir otelde, daha küçük butik tarzında bir otelde kalmıştım. Yalnızdım çünkü. Bu sefer ailemle geldim. 5 yıldızlı bir otelde kalıyoruz. Her şey dahil çalışan bir otelde kalıyoruz. Ve çocuklar için çok uygun olduğunu düşündüğüm bir otelde kalıyoruz arkadaşlar. Görüntülerini havadan en güzel şekilde sizin için aldım. İçeriden de göstermemiz gereken her yeri görüntüledik. Birazdan onları izleyeceksiniz uzun uzun. Kısaca sadece ön bilgi olarak bir şeyler söylemek istedim. Çocuklarla gelebileceğiniz bir otel. Çok güzel. Küçük bir akva parkı var. 6 tane 7 tane kaydırağı var. Sonra yukarıda bulunduğum bölümde burada büyük bir havuzu, aşağıda yine bir havuzu, çocuklar için küçük bir havuz, akva parkında bir havuz ve kendine ait bir koyun içinde olduğu için de çok güzel bir denizi var. Çocuklarla girilebilecek, önce sığ başlayan, daha sonra derinleşen güzel bir koy, sakin bir koy, dalga yok. Bunların hepsini zaten yukarıdan çektiğimiz görüntülerde görebileceksiniz. Fiyat bilgisi vermedim arkadaşlar. Çünkü farklı internet sitelerde farklı bilgilerle karşılaşabiliyorsunuz fiyat açısından. Hangisini en uygun buluyorsanız onu alırsınız artık, onu tercih edersiniz. Ben çok memnun kaldım bu otelden, onun için sizinle paylaşmak istedim. Birkaç gün daha buradayız. Ondan sonra Fethiye, Ölüdeniz tarafları, belki Kaş bakacağız, gezeceğiz yani. Ama buradan gerçekten çok memnun kaldık. Çok huzur veren bir yer. Personeli gayet kibar, güzel. Ben şu an burada eleştirecek bir şey bulamadım bu otelde açıkçası. Çok hoşuma gitti. Onun için de sizinle paylaşmak istedim. Görüntüleri sonuna kadar izlerseniz otelle ilgili daha fazla bilgi edinmiş olursunuz. Yemekleri de gayet güzel. Siz o zaman izlemeye başlayın.
Selam arkadaşlar. Akşam yemeğine geçtik. Daha önce orkinos yiyen vardır mutlaka aranızda. Ben yememiştim. Birkaç kere niyetlendim, nasip olmamıştı. Bugün burada yedim. Eti kırmızı. Mangalda piştikten sonra da normal kırmızı et gibi görünüyor. Yani balık eti tadında kırmızı et gibi. Gayet lezzetli ama denemenizi tavsiye ederim.
Tam bir parçalı. Evet, balık mıymış?
Günaydın arkadaşlar. Erken bir saatte sizin için kahvaltıyı görüntülemeye geldim. Her 5 yıldızlı otelde olduğu gibi burada da kahvaltı seçenekleri gayet geniş tutulmuş. Şöyle havuz kenarında, içeride klimalı ortamda ve aşağılarda kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle arkamdaki yerde de kahvaltı yapabiliyorsunuz. Şöyle deniz manzarasıyla gayet güzel. Şimdi hızlıca sizin için içerideki kahvaltı seçeneklerini çekeceğim. Şöyle dediğim gibi denize nazır kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Şu alanda yine komple kahvaltı alanı. Arkadaşlar otel kendi başına bir koyda. Onun için manzarası gayet güzel.
Что?
Şöyle benim için en önemli şey çay. Çay varsa bir yerde, güzel de demlenmişse ben gayet mutlu olabiliyorum. Şöyle su böreği falan işte. Kahvaltı seçenekleri. Hepsini teker teker açmayacağım. Bayağı bir var çünkü. Burada kruvasanlar, işte su böreği şeklinde devam ediyor. Ben kendim için şu yoğurdu keşfettim. Çok güzel yağlı bir yoğurt. Üzerine bal kesiyorum onun. Çok güzel oluyor. Oldukça geniş zeytin seçenekleri. Şöyle ekmekler. Şöyle kaymakla veya yoğurtla bal. Burada yine değişik reçel ve tatlı çeşitleri. Peynirler. Meyveler.
Şöyle omletinizi yaptırabileceğiniz alanlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet, ben bu güzel manzara eşliğinde şimdi kahvaltımı yapacağım. Umarım otel hoşunuza gitmiştir. O zaman bana afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eyvallah.